Tekrardan şans, bolluk, bereket enerjinizin bol olması dileğiyle Jüpiter'den devam ediyorum. Nerede şans varsa, mutluluk varsa, bolluk, bereket varsa Jüpiter'in eli vardır dedik bir önceki videoda. Şimdi haritamızda zenginlik göstergeleri nelerdir? Jüpiter'in buradaki fonksiyonu nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Zodyak'ta, doğum haritamızda ikinci evimiz kendi alın terimizle kazandığımız paraları anlatırken 8. evimiz ise başkalarından gelen kaynaklardır. Miras yoluyla eşimizin maaşı, eşimizin statüsü, kendi ailemizden gelen paralar olabilir. Toprak, arsa, mal, mülk her şeyi temsil eder. Aynı zamanda borsa gibi, şans oyunları gibi finansal alanlarda da kazandığımız paraları göstermektedir. İşte tam da bu noktada ikinci ya da 8. evinizde Jüpiter konumu varsa aynı zamanda yücelimde olduğu Yengeç burcu olabilir, Balık burcu olabilir, Yay burcu gibi konumlarda yerleşmişse, bir de Venüs varsa işte ballı lokum anlamına gelir. Yani ikinci evde konumlandıysa ömür boyu sırtınız yere gelmez. Daima ama daima şans, bolluk, bereket içerisinde yaşayacağınızı, zengin olacağınızı gösterirken 8. evde Jüpiter ya da Venüs'le birlikte bir kontağı varsa Jüpiter'in, işte hiç eliniz yorulmadan taş atıp tabiri caizse elinizi taşın altına koymadan havadan paraların, mal, mülk, her türlü para enerjisinin bol bol yağdığını anlatabilir. Jüpiter işte bu kadar ama bu kadar şans, kısmet, bolluk ve bereket enerjisidir. Herkesin hayatına Jüpiter'in ve Venüs'ün dokunması dileğiyle.